Şebnem. Şebnemcim. Vallahi ben de seni arayacaktım. Seninki geldi. Bir gergin ki sorma.
Biliyorum. Nerede?
Bahçede. Artık Onur'a mı bozuldu neyse. Bu ara sık sık buluşuyorsunuz ya gizli gizli.
Ne diyorsun ya? Gizli gizli. Ne gizli buluşuyoruz? Laf uydurma kendi kendine. Mesut. Canım. Ne oldu?
Bana doğruyu söyleyeceksin. Onur'la aranızda ne var?
Ne, ne, ne demek bu? Ne, ne ima ediyorsun?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum.
Anlamadım.
Direkt olarak soruyorum farkındaysan. Annen de aynı şeyi söylüyor. Sürekli berabermişsiniz. Ne iş çeviriyorsunuz?
Ya ne bakıyorsun sen onun lafına Allah aşkına? Ne, ne, neyine beraberiz? Yok öyle bir şey.
Macit de mi yalan söylüyor?
Macit mi?
Evet Macit adam evime kadar geldi, oğlumu tehdit etmişsin dedi. İkinizin bir işler çevirdiğini söyledi. Onlarla ne alakam var dedi. Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam. Ee, önce bir sakin olur musun? Ne dedi bu Macit sana tam olarak bir söyler misin?
Şebnem bilmem gereken şey ne?
Demir'in evine çağırdı. Bir gittim, Macit de orada. Tehdit etti bizi. Yani Onur'la beni tehdit etti. Biz de o yüzden evet şu an görüşmek zorunda kalıyoruz bazen.
Neyle alakalı?
E, Demir'le ilgili işte. Ya o kaçırdı, o saklıyor. Suçu bastırmaya çalışıyor işte. Bizi zan altında bırakmaya çalışıyor.
Adam kendi oğlunu kaçırıyor, ondan sonra gidiyor insanları tehdit ediyor, öyle mi? Böyle bir şey yok. Çocuk kayıp belli. Şebnem çocuğa ne oldu?
Ne Mesut? Ne? Ne ne oldu? Beni mi sorguluyorsun şu anda?
Aynen öyle, seni sorguluyorum. Neyi bilmiyorum?
Her şeyi biliyorsun. Ben, ben çocuğa bir şey mi yaptım? Onu mu diyorsun? Ben anlamadım ki şu anda.
Adam sizi öldürmeye çalıştı. Hem seni hem çocuklarını, ben de oradaydım.
Evet.
Bir anda insanın gözü dönebilir ve...
Ne? E, B, ne Mesut? Tamamla lafını, ne? Ben mi öldürdüm? Onu mu söylüyorsun? Ben her gün birini mi öldürüyorum? Böyle miyim gözünde gerçekten?
Seninle alakalı böyle bir şey kastetmedim.
Bunu kastediyorsun. Aynen tam olarak bunu kastediyorsun. Ya ben öyle bir şey yaptım evet ama mecbur kaldığım için yaptım. Çocuklarımı korumak için yaptım. Katil değilim yani ben.
Onur. Ya Onur?
Ne Onur?
Onur mu öldürdü?
Bilmiyorum Onur mu? Git ona sor.
İstediğim tek şey bildiğim şeyi senden duymak. Konuşmayacaksın, anladım. Peki sen bilirsin.
Mesut, nereye?
Nereye gideceğim Şebnem? Emniyete gidiyorum. Her seferinde benim kim olduğumu unutuyorsun. Tamam. Yılmaz'ı arayacağım, Demir'in nerede olduğunu bulacağım. Bu benim için çok kolay ve bu iş bitecek.
Mesut, yeni geldim daha. Nereye gidiyorsun?
Şebnem bak bir daha hapse giremem ben. Tamam mı? Giremem bir daha hapse. Hele bir katil olarak asla giremem. Olmaz. Yapamam bunu. Yardım et bana ne olur Şebnem, ne olur yardım et.
Tam bir saat sonra bu cinayeti bir kişi daha öğrenecek. Bilin bakalım kim?
Melisa. Melisa. Ee, bırak, bırak şimdi telefonu da gel, e, bir şeyler konuşmamız lazım.
Ay ne oluyor sana ya?
Gel gel.
Ne bu halin?
Gel gel. Bir şey konuşacağım seninle.
Aa, ne oldu?
Ee, kim o? Me- me- mesaj mı geldi sana?
Ne bileyim baktırmadın ki.
Ya açsana şimdi bak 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 şimdi. Hadi ver bana ben bakayım. Kimden gelmiş bu ha?
Aa.
Aa, Ahmet bu. Bakalım ne yazmış. Ex karım nasılsın? Ne bu Melisa?
Ay söyledim ya hayatım. Adamın bana aşkı depreşti. Dakikada bir yazıyor, dakikada bir yazıyor. Bence sen ne yap biliyor musun? Beni al, bu adamın önünü keselim birlikte. Onurcuğum sen iyi misin ha? Betin benzin attı. Pek iyi görünmüyorsun sen. Bir şey mi oluyor?
Ya bu adam, ya Melisa bu adam benim sinirimi çok bozdu ya. Anneme söyle de göndersin şunu lütfen. Al.
Hmm. Öyle mi diyorsun?
Hmm.
Ay tamam. Bankadan, bankadan. Senin adına kredi çekmiştim de ilk taksidi gelmiş.
Şebnem.
Kızım, ne oldu ya? Tartıştınız mı? Bir sorun mu var?
E sorduk da söylemiyor, ne oldu? Ha?
Bir şey yok. Bir şey yok ya. Siz geçin eve.
Ne? Nasıl?
Hadi, hadi.
İyi, gel.
Mesut. Mesut.
Mesut. Yemin ediyorum ben yapmadım. Gerçekten ben yapmadım.
Biliyorum Onur yaptı. Seni de işe karıştırdı. Bunu ona ödeteceğim.
Mesut, Mesut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.